Selam arkadaşlar. Bugün beraber şeffaf pasta yapıyoruz. Hem görünümüyle güzel, ilgi çekici, hem de protein deposu, kolajen deposu ve inanamayacaksınız ama kalorisi de yok. Hazırsanız malzemeler gelsin. İçerisine 300 ml suyumuzu katıyoruz. Jelatinimizi atıyoruz. Şekersiz Sprite'ımızı döküyoruz. Toz jelatinimizi ve suyumuzun içerisine aktarıyoruz. Ve bunu ocakta eriyene kadar kaynatıyoruz. Vanilya katabilirsiniz. Çok güzel çıktı. Şuna bak. Ya şunu misafirinize yapın. Bayılır ya, bayılır. Şu her şeyi hüpleten amca gibi hüpletmedim mi? <laughs> Hadi keselim. Malzemeler açıklama kısmında seni bekliyor. Kanalıma abone olmayı ve likelamayı lütfen unutma. Bay bay.